Bükreş'ten herkese iyi akşamlar. Bugün 4 Ağustos 2023 günlerden Cuma, haftanın son iş günü. Herkese iyi bir akşam ve iyi bir hafta sonu dileyerek programımıza başlıyoruz. Evet efendim, bugün değişik bir konu ele alacağız. Ağustos ayı seyri defterimiz. Biliyorsunuz Ağustos ayı Türklerin zaferleriyle dolu olan bir ay. Ve bu aydaki zaferler her yaşta hepimizin göğsünü kabartır, bizi düşündürür. Hem kuruluş savaşımızın, Anadolu'ya giriş savaşımızın, yani Türkiye Cumhuriyeti, bugünkü Türkiye Cumhuriyeti temellerinin atılış savaşının, hem de Kurtuluş Savaşımızın, yani aradan işte yüzlerce yıl geçtikten sonra Kurtuluş Savaşımızın bu aya denk gelmesi önemlidir. Bu iki olayı, yani Kuruluş Savaşı ve Kurtuluş Savaşı'nı devre dışı bakarsak Ağustos ayındaki zaferlerimizin neredeyse tamamına yakını da 1500 ila 1600 yılları arasında gerçekleşmiş. Yani böyle de bir şey var. Ağustos ayına denk gelen zaferlerimizin. Öyleyse biz pek kronolojik olmasa da bazılarını hatırlatalım. Yani tekrar yeniden neleri yaşamışız en azından beynimize bir çağrışım yaptırır. Bir tekrarlamış olalım. 1571 Ağustos'unda Kıbrıs'ın fethi tamamlandı. 1571 Ağustos'unda. 3 Ağustos 1945'te Eski Estergon Kalesi'nin fethi. Estergon, Macaristan'ın başkenti Budapeşte'nin 60 kilometre kuzeybatısında Tuna Nehri kıyısında yer alan bir kale. O kaleyi biz ilk olarak 3 Ağustos 1545 yılında fethetmişiz. Macaristan ve Osmanlı tarihinde büyük bir öneme sahip olan bu kale 13. yüzyılın başına ne kadar başında tarihleniyor. Tarih kayıtlarında ilk defa o zaman rastlanıyor. Macaristan'ın tarihinde inşa edilmiş ilk önemli yapılardan birisidir bu kale. 1241'deki Moğol istisnasına kadar Macar Krallığı'nın idari ve dini merkezi olmuş. Osmanlı Devleti ilk defa 1543'te o sırada Avusturyalıların yönetiminde olan kaleyi zapt etti.
1595 yılında Osmanlıların kaleyi teslim etmek zorunda kalması türkülere bile konu oldu. Estergon Kalesi diye bir marş var. Hepimiz biliriz. 1605 yılında yeniden zapt edilen kale 1683'te kesin olarak Osmanlı yönetiminden çıktı. Günümüzde bir turistik cazibe merkezi. 4 Ağustos 1578'de ise Osmanlı ordusu Portekiz'le yaptığı Vadi Şeyl Savaşı'nı kazandı. Fas Türk hakimiyetine girdi. Vadi Seyl Muharebesi veya Vadiul Mehazin Muharebesi ya da Vadi Seyl Muharebesi olarak da bilinen bu muharebe 4 Ağustos 1578 tarihinde kazanılmış bir zafer. 5 Ağustos 1552'de Turgut Reis komutasındaki Türk donanması Andrea Doria komutasındaki donanmayı yenerek Ponza zaferini kazandı. Ponza adası açıklarında gerçekleşen bir zafer. 6 Ağustos 1571'de Magosa'yı aldık. 1919 Ağustos'unda Muş ve Bitlis'in Türk orduları tarafından Ruslardan geri alınması zaferi. 1635 yılında Erivan'ın fethi. 1916 yılında Bitlis'in Rus işgalinden Bitlis'i Rus işgalinden kurtaran zaferimiz. 9 Ağustos 1484'te Ukrayna'daki Akkerman Kalesi'nin fethi. 10 Ağustos 1389'da 1. Kosova Zaferi. 1539 Ağustos'unda Sırbistan'da Castelnova Zaferi. 1915 Ağustos'unda Çanakkale'deki Conk Bayırı Zaferi. 19 bu dursun. 11 Ağustos 1473'te Otlukbeli Zaferi. 1480'de İtalyanlara karşı Otranto Zaferi. 1501'de Navarin Kalesi'nin fethi. 15 Ağustos 1551'de Trablusgarp'ın fethi. 1501'de Mora'nın fethi. 1534'te Kars'ın Osmanlı yönetimine geçişi. 17 Ağustos 1552'de Turgut Reis'in Korsika Adası'nın fethi. 1616 Ağustos'unda Girit'te Hanya Kalesi'nin fethi. 20 Ağustos 1516'da Antep'in fethi. 1543 Ağustos'unda Barbaros Hayrettin Paşa'nın Fransa'nın Nice Kalesi'nin fethi. 21 Ağustos 1678'de Ukrayna'nın Türk hakimiyetine girişi zaferi. 22 Ağustos 1534'te Barbaros Hayrettin Paşa'nın Tunus'un gerçekleştirdiği Tunus'un fethi zaferi, 23 Ağustos 1519'da Barbaros Hayrettin Paşa'nın Cezayir'i fethi, 24 Ağustos 1514'te Çaldıran Zaferi, 1516 Mercidabık Zaferi, 25 Ağustos 1516 Yavuz Sultan Selim Han'ın Halep'i fethi, 1537 Korfu Adası'nın fethi, 26 Ağustos 1071 Malazgirt Zaferi, 27 Ağustos 1922 Afyonkarahisar'ın kurtuluşu, 28 Ağustos 1521 Belgrad'ın fethi, 29 Ağustos 1526 Mohaç Zaferi. Mohaç Zaferi bugün işte bugün başladı. 4 Ağustos 6 Ağustos tarihleri arasında burada bu Mohaç'ta, yani bizim 29 Ağustos 1526 yılında kazandığımız, zafer kazandığımız Mohaç'da şu anda Turan Kurultayı yapılıyor. Onu da belirtmiş olalım. Bu kurultaya da hem yerelden hem Kafkaslardan, Balkanlardan, Avrupa'dan çok sayıda kişi katılıyor. 30 Ağustos 1922 Başkomutanlık Meydan Savaşı'nın kazanılması. 1922'de Dumlupınar zaferimiz var. Bir de biliyorsunuz. Gördüğünüz gibi yani dolu dolu, dolu dolu ilk etapta bir kalemde tespit edebildiklerimiz bunlar oldu. Peki Ağustos ayında bizi üzen, yani kaybettiğimiz hiçbir şey olmadı mı derseniz, tabii bunlardan en tehlikelisi, kötüsü 1920'de Serv Anlaşması imzalamak zorunda kalmamız. Yani Anadolu'nun paramparça edildiği Serv Anlaşması. Bunu da tabii milletimiz çok kısa bir sürede bu Serv'i parçalayıp yırtarak atmıştır. Onu da belirtelim. Yani Ağustos ayında en olumsuz olaylardan birisi bu Serv Anlaşması. O da kısa süreli oldu. Buna karşı yine Ağustos ayında Moğollara karşı Köse Dağı Savaşı'nı kaybetmişiz. Aslında yenildiğimiz bir savaş olmasına rağmen bir zaferin de başlangıcı olarak nitelendiriliyor bazı tarihçiler tarafından bu Köse Dağı Savaşı. Yine böyle adı zafer olan ama şey olmayan bir de Ridaniye, Mısır'daki Ridaniye zaferi var. O da bir takım olumsuzluklar içeriyor. Yani bu bir iki istisnanın dışında gördüğünüz gibi Ağustos ayı Türk milleti için zaferlerle dolu bir ay dileriz. Şu andaki en büyük savaşımızda ya da sadece bizim değil, kıta Avrupa'sıyla birlikte enflasyon savaşları. Yani diliyoruz, umuyoruz hem Türkiye hem de Avrupa ülkeleri bu enflasyon savaşını da kazanırlar. Şimdi gelelim Arap Baharı. Bu meşhur hepimizin bildiği renkli devrimler, turuncu devrim, bilmem ne devrim falan, yani Soros'un, George Soros'un ünlü tefeci, kimilerine göre ünlü hayırsever George Soros'un finanse ettiği devrimleri hepimiz biliyoruz. Bunlardan bir tanesi de Arap Baharı. Arap Baharı denen bir olay. Ama Arap Baharı'ndan önce dünya bir de Prag Baharı'nı yaşadı. Prag Baharı. 20-21 Ağustos gecesi 1968'de Sovyetlerin Prag'ı işgal etmesi sonucu 300 bin civarında insan Batı ülkelerine göç etmek zorunda kaldı. 300 bin insan. Bugün de Ukraynalılar göçüyor. Dubček tutuklandı ve 1970'te Ankara'ya sürüldü. O tarihlerde 1968 bu tarihlerde o Ağustos'ta tabii bu Prag o Ağustos gecesi bir günde şey yapılmadı. Onun bir devam eden yılbaşından, aynı yılın yılbaşından beri devam eden bir şey var. Mücadelesi var. 68'de Rusların Romanya'yı işgal etmek istemelerinden çok korkuluyordu. Niye bugünkü Roman gazeteleri şeyi sorguluyor? Yani dönemin Sovyet lideri Leonid Brejnev neden Romanya'yı işgal etmek istemişti? Niye Romanya'yı işgal etmek istemişti? Tabii şeyle beraber Prag işgaliyle birlikte. Şimdi tabii bu çok uzun bir tarih değil. Yani 1968 55 yıllık bir tarih. Bugün 1968 Ağustos'unu yaşayan pek çok insan hayatta. Ama o zamanlar işte belki çocuktu, belki gençti falan. Hayatta olanlar var. Roman basınında çıkan bir şeyde diyor ki haberde, biz bu anları bizzat yaşayanlardan olalım ya da sadece ailelerimizin bize anlattıklarından öğrenmiş olalım. 1968'de Sovyetler Birliği, 1968 Ağustos'unda Sovyetler Birliği Tuna Operasyonu başlattı. Tuna Operasyonu. Şimdi benzer bir operasyon da şu sıralar yine sürüyor orada.
Daha doğrusu Sovyet birlikleri Çekoslovakya'ya müdahale etti ve zaten bildiğimiz gibi Çavuşesku bu işgale şiddetle karşı çıktı. Görünüşe göre Çekoslovakya'ya ek olarak, Çekoslovakya'ya Sovyetler Birliği gitti ama Varşova Paktı vardı. Varşova Paktı ülkelerini de yanına alarak, onların askerlerini de yanına alarak Prag'a girdi 20-21 Ağustos gecesi. Orada Varşova Paktı'ndan sadece Romanya katılmadı ona. Romanya karşı çıktı ve katılmadı. Aynı pakta içinde olmasına rağmen. O anki duruma göre Sovyetler her an Romanya'ya girebilirlerdi. Böyle bir korku hakim oldu. 1968'de Romanya'yı yönetenler Sovyet işgalinin yakın olduğundan şüpheleniyorlardı. 1968 olaylarının üzerinden çok zaman geçmedi ve Romanya'da pek çok insan o sıkıntılı anları kendi bedeninde, ruhunda yaşadı. Ama ister o günleri hayatta gören, hayatta olanlar, ister şimdiki neslin anne babalarının anlattıklarına göre Sovyetler Birliği'nin işgal ettiği Tuna Operasyonu sayesinde o yıl Romanya için tehlikelerle dolu bir yıl olarak tarihe geçti. Nikolay Çavuşesku kendisini Moskova'nın görüş alanına sokan Kızıl Ordu'nun bu müdahalesine sesli olarak karşı çıktı. 1968'de yetkililer her an bir Sovyet işgali, yetkililerin her an bir Sovyet işgali bekledikleri de zaten biliniyordu. Nitekim Amerika Birleşik Devletleri Dışişleri Bakanı Henry Kissinger, yani Amerika Birleşik Devletleri ile Çin'in kurduğu ilk ilişki Romanya üzerinde gerçekleşmişti. Bunu geçmiş programlarımızda da zaman zaman anlattık, tekrarladık. Hatta Henry Kissinger 2007'de Romanya'ya geldi. Bugün yine Çin'le uğraşıyor. Yani 100 yaşına merdiven dayamasına rağmen. Çekoslovakya müdahalesinden sadece birkaç ay sonra birlikler, tanklar ve diğer her türlü askeri teçhizat bir işgal beklentisiyle başkentin içinden ülkenin doğu sınırına doğru hızla ilerliyordu. 22 Kasım 1968 günü sabah saat 4'te Sovyet işgalinin başlayacağı bilgisi Roman yetkililerine ulaştırılmıştı. Bugün de soruluyor, Sovyetler 1968'de neden Romanya'yı işgal etmek istemişti?
O dönemde edinilen bilgilere göre Çekoslovakya'nın işgali Sovyetlerin planladığı geniş çaplı bir harekatın yalnızca ilk aşamasıydı. Görünüşe göre Sovyetler Birliği'nin Romanya'yı işgal etmek istemesinin asıl nedeni dönemin Sovyet lideri Leonid Brejnev'in o dönemde Nikolay Çavuşesku'nun politikalarından son derece rahatsız olmasıydı. Ve Çekoslovakya'nın işgaline ek olarak Sovyetlerin ilk planları hem Romanya'yı hem de Yugoslavya'yı işgal etmek idi diyor Roman basını Ağustos ayı vesilesiyle. Gördüğünüz gibi Ağustos ayı da böyle bir şeyle geçmiş. Tabii bu anlattıklarımızdan çıkan sonuç şu: milletlerin kendine güveni, özgüveni, ordularına güveni, bu çok önemli bir şey. Neticede yani kim ne derse desin, tarih milletler mücadelesinden ibaret. Ümmetler ve mezhepler mücadelesinden ibaret değil. Yani bunu çok iyi anlamak lazım. Yani mezhepler işte Avrupa'da görüyorsunuz. Yani uzun süren savaşlar mezhep görünümlü olmakla birlikte Milletler Savaşı olarak gerçekleşti. Şeyde de öyle, tüm dünyada da bu böyle. Tarih milletler mücadelesinden ibarettir. Güçlü olan ayakta kalır, güçlü olmayan yok olur. Bu iş bu kadar basit. Biz bize böyle zaferlerle dolu bir ay yaşatan şehitlerimizin hepsini, tarihin bütün dönemlerindeki şehitlerimizin hepsini, özellikle kuruluş ve kurtuluş savaşlarımız, zaferlerimiz sırasındaki şehitlerimizi bir kez daha minnet ve şükranla yad ederek bu Ağustos ayının da milletimize, milletimiz için, devletimiz için hayırlara vesile olmasını dileyerek programımızı burada noktalıyoruz. Pazartesi günü akşam saat 19'da görüşmek üzere. Hoşça kalın efendim. Herkese iyi haftalar.